Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Roblox, ay Roblox diyorum ya, futbol oynayacağız. Tabii futbolda Yakup'la ben. Yakup gelsin böyle. O da YouTuber Yakup sıfır üç elli altı. sıfır üç elli altı ile Yakup aynı. Yani şimdi videoya geçelim, gel. Arkadaşlar şimdi şuradaki önderleri çekip yap. Yakup'un topuyla oynayacağız. Ee, biri çek.
Burada topu.
Kameraman. Evet arkadaşlar, bu top. Neden Barbie var diye sormayın. Ya ya iki tane çıkmış. Birisini de Yakup'a vermişler. Yakup'a Barbie geldi. Ee, yarın maça başlayacağız. Ömer de belki spiker olur. Ben Neymar. Bu da Sergio Ramos. <laughs> Evet arkadaşlar, top bende.
Ve herhalde bir herhalde bir sıfır yeniyorlar.
Arkadaşlar Sergio Ramos
Hayır.
sıfır sıfır dört.
Taç.
Ver.
Taç atışı ver. Evet arkadaşlar, taçı kullanıyor.
Bir kurtardım.
Gol! Bir sıfır önde ya.
Yakup abi bu kadar oldu sanki.
Yok da da var. Arkadaşlar Abdülkerim. Ömer bizi çeksene oğlum.
Gol! Gol!
Ömer
Belki de
Bir bir.
top, top, top oynarken çekeceksin bizi.
Kim topu oynuyorsa onu çekeceksin Ömer.
Topu topu çekeceksin, ayaklarımızı çekeceksin. Ağlama.
Gol! İki bir. Göster göster. Oh, kafasını vurdu.
Şu...
Hayır. Evet.
Arkadaşlar size geldi top.
Gol! Üç bir.
Arkadaşlar defans oldu, çok gol girmiyor. Allah.
Gol! Dört bir. Dört bir, çek beni. Çek beni. Dört bir. Tabii çek şimdi. Dört iki ya.
Rahatlanma. Ne oldu lan?
Gol! Beş iki.
Hemen burayı çek.
Üç, üç saat oldu tam.
beş iki.
Ha?
Üç saat oldu.
beş iki.
Üç dakika, üç dakika.
beş iki.
Ya arabamı atmıştım.
Bir.
Pozisyonda gol. Hadi.
Çok kötü kaçtı arkadaşlar.
Şöyle voley atıldı. Yine bir voley, voley.
Yine gol. beş üç arkadaşlar.
Bir tane eliyle attı.
Ben de deneyeceğim.
Bir tane tuttu Yakup abi ondan sonra faul yaptı.
Aa!
Dur tam şuradan faul yap, yapıldı.
Ne oldu? Faul var arkadaşlar. Faul var. Şurada. Yattığın yerden faul.
O zaman buraya.
Evet arkadaşlar. beş yüz Yakup beş dakika yapabilecek mi?
Yeah! Arkadaşlar getirdim.
beşte.
Dört dakika oldu.
Ya hep direkt ya.
Tuvaletim geldi ya. Yakup abi şöyle şöyle sen sen
Tamam.
Arkadaşlar şimdilik Ömer bir yere gidiyor o yüzden. Ne demiş? Yakup bana futbolla ilgili sorular soracak. Su içmeye mi gidiyorsun Ömer? Şimdi Yakup bana sorular soracak.
Yok hadi oynayalım, devam edelim. Ben oynayalım.
Hayır, Yakup bana sorular soracak. Ömer gitti.
Hayır hayır.
Spikerimiz yok. Yakup elinde tabletle oynayamazsın.
Hayır hayır devam edelim.
Oynayamazsın.
Oynarım.
Oynayamazsan tamam. Aa, tableti kırma.
Tamam, dikkatli olurum. O, lan direkt.
Altı dört.
elim sınıf
Kameraman daha bir şeyler uyduruyor. altı beş.
Ver topu.
Arkadaşlar bakın. Yakup. Aslında şey servis yapacağım da yapamıyorum. Kameraman iki dakika bir yere gitti.
yedi beş.
Kameraman!
Ne?
Sen o çeksene.
Evet arkadaşlar yedi beş.
Kameraman gelecek inşallah arkadaşlar. Hay.
yedi beş. Evet.
Kameraman ay ayaklarımızı çek, ayaklarımızı top çek.
yedi beş arkadaşlar.
Gol! yedi altı.
Arkadaşlar.
Aa!
Ver.
sekiz altı.
Seni nerede oynuyor diye sormayın. Seni. Allah.
sekiz altı.
Allah ayağım acıdı.
Dokuz altı. Kaçta biter?
Onda.
Gol! dokuz yedi.
Top nerede?
Kim?
Evet.
Kim yeniyor?
Ömer beni çek.
Kim yeniyor?
dokuza dokuz yedi ben yeniyorum.
Değil. Değil.
Tamam. Gol.
Nasıl oğlum buraya geldi?
Tamam hadi ya, ağlama.
Ağlama ağlama hani yesin oğlum.
dokuz sekiz ve maç bitti, kazandım. Çek beni, maç bitti değil mi Yakup? Kazandım.
Şu an kazanan.
Ona dokuz.
Altı ona sekiz Allah kazandım altı. Arkadaşlar şampiyonluk kupam yancıktan bu olsun.
Şu an sen.
Arkadaşlar şu an kameraman bir yere gitmeseydi görürdü.
Arkadaşlar ona sekiz, ona dokuz.
Altı.
on sekizde de ona dokuz siz bilin, yine de yeniyorum.
Ama tablet yok.